Hazreti İbrahim Aleyhisselam aklıma geldi. Allah'ın çok sevdiği peygamberlerden birisi de kim biliyorsunuz? İbrahim Aleyhisselam. Nerede yazıyor? Hepimizin namaz kılarken namazdan selam verip çıkmadan evvel en son okuduğumuz iki tane salavat-ı şerife yok mu? Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim. Önce Muhammed sonra İbrahim. Ne kadar seviyor bunları. Kendi huzuruna gelen müminlere namazdan çıkmadan evvel şöyle bir Muhammed'ime ve İbrahim'e bir uğrayın bakayım, uğrayın bunlara diyor. Seviyor çünkü. Ama niçin seviyor? Bak az vereyim. İbrahim Aleyhisselam kendi yaşadığı ülkede bir gün o ülkenin en ileri gelen, zengin, sözü geçen, ileri gelen adamlarından birisine bir iyilik yapmış. Müthiş bir iyilik. Hayati bir iyilik. Onun puta tapmasına bakmamış, onun inancına, onun kanaatine bakmadan ona bir iyilik yapmış. E adam da çok zengin, çok ünlü, şöhretli bir adam demiş ki ey İbrahim, ben senin gibi inanmıyorum ama sen bana bir iyilik yaptın. Lütfen ne istersen yapacağım, ben bu iyiliğinin altında kalmak istemiyorum. Dile benden ne dilersen ey İbrahim. Bütün kitaplarda var bu anlatıyor. İşte herkes İbrahim gibi olsa var ya, vallahi ateş bizi yakmaz, yakamaz. Ateş İbrahim Aleyhisselam'ı yakamadı. Kur'an-ı Kerim açık söylüyor. İbrahim Aleyhisselam demiş ki ben senden kendi namıma, kendi keyfime, dünyalık, eşyalık, nazarlık, falanlık, filanlık bir şey istemiyorum. E canım en çok neyi seviyorsan onu söyle demiş adam. Ha öyle mi? Ben dünyada en çok Allah'ımı seviyorum. İstiyorum ki herkes o Allah'a inansın. İstiyorum yani, zorlamıyorum, cebir yapmıyorum, hakaret etmiyorum. İstiyorum ki benim gibi herkes inansın ve Allah'ın huzurunda şöyle bir secdeye kapansın. Bundan başka bir şey istemiyorum. Bunu yaparsan benim yaptığım iyiliğin karşılığını vermiş olursun. Bunun dışında kainatı versen benim için muteber değildir. O zengin putperest adam demiş ki ya bundan kolay ne var? Parası yok, ücreti yok, külfeti yok. Nasıl secde edilir demiş, bana anlat. Elini kulağına kaldıracaksın demiş, Allahu Ekber diyeceksin. Direkt secdeye gideceksin. Üç defa Sübhane Rabbiyel A'la deyip ayağa kalkacaksın. İşte bu kadar. Üç saniye, beş saniye neyse. Aa çok kolaymış demiş adam ya. Hemen Allahu Ekber demiş, secdeye kapanırken demiş ki İbrahim Aleyhisselam, ey benim büyük Rabbim, ey benim Allah'ım, işte ben vazifemi yaptım, iyiliğimi, insanlığımı, dürüstlüğümü yaptım, bu kulunu senin önünde secdeye kadar getirdim, bunun kalbine ben giremem, sen de bunun kalbine, sen imanı ve İslam'ı sok demiş. Ben buraya kadar getirdim. Ondan ötesine karışamazsın zaten. Seni, bu müthiş adamı senin önünde secde edecek noktaya kadar getirdim ya Rabbi. Onun kalbine imanı sokacak sensin. Bunu, buna imanı nasip et deyince secdeden kalkarken insan eşhedü en la ilahe illallah Halilur Rahman Resulullah mümin olarak kalkıyor. Rabbimiz diyor ki ey İbrahim, sen buraya kadar getirdikten sonra bana yakışır mı ki ben onu kafir olarak secdeden kaldırayım? Ben de ona imanı nasip ettim. Hepimiz böyle olsak, insanlara halimizle, yolumuzla, tavrımızla, tarzımızla, imkanlarımızla yaklaşabilsek, yumuşak, tatlı, girişimci, anlatımcı, katılımcı, barışçı, barıştırıcı olarak yaklaşsak bu insanları Allah'ın evine, Allah'ın yoluna, kapısına, kıyısına kadar getirsek, Allah hepsini içeri alacak. Ama biz de buyurun. Kızgınlığımız var, dargınlığımız var, kinimiz var, nefretimiz var, lanetimiz var, cahilliğimiz var, eksikliğimiz var, noksanlığımız var. Kızıyoruz, küsüyoruz, saldırıyoruz, ağzımıza geleni söylüyoruz. Vallahi doğru değil.